Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir turşu tarifim var. Turşuların hepsini yıllardır ben bu şekilde yapıyorum ve rengini de gördüğünüz gibi muhteşem ve şimdi size sesi dinletiyorum. Çıtır çıtır, kütür kütür. O kadar güzel ki yumuşama kesinlikle yok. Bakın. Haksız mıyım bu konuda? Bu turşuların bu tarifle ben yıllardır yapıyorum ve bu şekilde oluyor. Beni hiç yanıltmaz. İsterseniz şimdi tarife geçelim. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Sağ alt köşedeki zil butonunu da aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Ve şimdi tarife geçiyoruz. Öncelikle şöyle, biz bunlara e, normalde kıtı denilir ama acur diyen de çok var. Şöyle pazardan e, almıştık. E, on beş yani on altı kiloya yakın var. Güzelce e, yıkayalım önce. Şöyle bir leğene boşalttım. Güzelce tek tek yıkayacağım. Çiçekleri e, ucunda gördüğünüz gibi çiçekleri var. Onları zaten keseceğiz. Ama güzelce yıkayacağız. Malzemelerim şöyle. Nohut, şeker, sarımsak ve tuzumu kenara aldım. Ve ben böyle pet şişe ve bidonlarda yapacağım. Sadece uç kısımlarını şöyle alıyoruz. Şu şekilde hepsini bu şekilde dolduracağız. Kesmeyeceğim, dilimlemeyeceğim. Hani enine ikiye bölebilirsiniz eğer çok uzun gelirse. Ama e, ortadan öyle dilimlemeden yapacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Hiçbir bozulma olmuyor. Çok ince olanları gördüğünüz gibi e, kola şişesine dolduruyorum. Kalın olanları da bidona dolduruyorum. Kola şişesinde inanın ki iki yıl dursa hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde bu tarifle ben yıllardır yapıyorum. Şöyle ince olanları, ince olanlar çok güzel, turşusu çok güzel oluyor. Bulabilirseniz tabii ki incelerinden. Şöyle hemen e, tam doldurmadan üzerlerine sarımsakları koyuyoruz. iki üç diş sarımsak doğradım. Şöyle bir avuç nohut pay ediyorum. Hemen öbür bidonu da doldurmaya geçiyorum. Varsa tabii acı e, biber koyabilirsiniz. Bende yoktu. iki litre suya şöyle iki kaşık dolu, üçüncü kaşık tam tepeleme değil ve bir tatlı kaşığı şeker, toz şeker ekleyip iyice erittim ve üzerlerine dolduruyorum. Beyaz sirkeden de şöyle göz kararıyla, çok değil, hiç koymadan da yapmışım. Aynı şekilde olmuş.
Şöyle iki litreye iki tepeleme, üçüncü kaşığı tam dolu değil. Yani silme koyarsanız yeterli ve bir tatlı kaşığı toz şeker. Kaya tuzunu kullandım. İyice eritiyoruz ve suyumuzu üzerine dolduruyoruz. Ağzına kadar dolduktan sonra biraz sirkeden koyup ve hemen kapağını sıkıca kapatıyoruz. Hepsi bu kadar. Biraz e, eksik geldi suyum, tam dolmadı. bir litre ile hazırladım. Onu da üzerine doldurdum. Ve hemen kapağını sıkıca kapatıyorum. Sıkıca kapattıktan sonra kesinlikle yiyene kadar açmak yok. Havalandırmıyoruz, açmıyoruz. Ve akşam üzeri oldu. Şöyle bahçede yapıyordum. Hemen açık havada şöyle göstereyim size. Bayağı akşam oldu. Ee, o yüzden biraz karanlık çıktı hatta. Bu acurlardan kesinlikle yapın derim. Deneyin. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel turşularınız olacaktır. Ve hemen size şöyle önceden yaptığım tarifimle şimdi yaptıklarımı kışa kaldırdım ama aynı şekilde, aynı yöntemle, aynı acurlarla. Tarif bu paylaştığım, size gösterdiğim, kesinlikle bu tarifle yaptım. on beş gün önce yapmıştım. Olmuş, onu açtım, size göstermek istiyorum. Sunumu onunla yapacağım. Diğerlerini çünkü kışa kaldırdım, sunum yapamam. Şimdi sesi dinleyin. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır. Keserken, kırarken bile, şöyle ikiye bölerken bile kıtır sesi geliyor. Siz de bunu duyuyorsunuz. Bana hak vereceksiniz. Burada sırf konuşmadım, siz sesi duyun diye. Belki inanmayanları vardır. Hani bu şekilde size göstereyim. Kesinlikle size gösterdiğim tarifi birebir. Ve ben bu tarifi yıllardır yapıyorum. Bu şekilde deneyin ve e, turşunuzu kesinlikle açmıyorsunuz. Kapağını sıkıca kapatıp bir kenara kaldırıyorsunuz. Çok öyle soğuk bir yer olmasına gerek yok. Burası çok sıcak, Mardin sıcak biliyorsunuz ve sıcakta bile bozulma olmuyor. Karanlık, evin karanlık bir köşesine kaldırın, öyle kalsın. Ama her hemen açmak istiyorsanız on beş gün içinde oluyor. on beş gün içinde kesinlikle yenilebilir. Ben kışa kaldıracağım ve videonun sonuna geldik.